Yaparsan yap, eğer yarın gece sıradan hayatına ekleme yapıyorsan Allah'ın düşmanlarına benziyorsun demektir. Onların adetlerine uyuyorsun demektir. Allah bunu yasaklamıştır. Resulullah bunu yasaklamıştır arkadaşlar. Bütün Müslüman kardeşlerimizi ikaz edelim. Sırf kutlama yapıyoruz, takvim değişiyor diye. Bu da kafirlere benzemek olduğu için büyük günah olur arkadaşlar. وَلَا تَرْكَنُوا اِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ. Sakın zalimlere meyletmeyin, ateş yapışır size. Mahmud Efendi Hazretlerimizin buyurduğu gibi sakın ha, sakın ha, o gecede evinizde iğnenin tepesi kadar bir değişiklik yapmayın. İbn Abidin Hazretleri söyler haşiyesinde, bir Müslüman kafirlerin kutsal saydığı bir güne hürmet ederek bir yumurta hediye etse diyor, elli yıllık ibadeti olsa iptal edilir diyor. Dinini kaybeder insan, Allah muhafaza. Ve biz hepimiz biliyoruz ki yılanbaşı dedikleri, yılbaşı dedikleri bu şey onların dini saydıkları, dinen hürmet ettikleri bir gündür. Bizi kandırmak için diyorlar ki işte takvim dönüyor da işte biz ona işte sene gidiyor. Aldanmayalım arkadaşlar. Müslüman hamiyetli olmalıdır. Müslüman dinine sahip çıkmalıdır. Müslümanın gayreti olmalıdır.